O oluşum da Türkiye'de yerelden, yani Anadolu'nun herhangi bir yerinde dünyanın dikkatini çekecek alandaki bütün haberleri, fotoğraflı haberleri önce edite ediyor, uygunluğuna bakıyor ve dünyaya pazarlıyor. Sözü sana bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi e, Eyüp abi de, Coşkun abi de, Rıza da e, konuşmalarıyla, e, konularıyla benim anlatacağım konuyu desteklediler. Bir de şey var. E, bizim burada konumuz e, yerelden e, evrensele e, fotoğraf, basın fotoğrafçılığı.
Basın fotoğrafçılığı.
Şimdi e, şeyden başladım. IŞİD'in e, elinden e, nasıl kurtulduk, nasıl geldim buraya? Meslektaşlarımın sayesinde. Tabii ki devlete çok şey borçluyuz. Yani o zamanki hem Milli İstihbarat Örgütü hem e, sivil toplum kuruluşları vesaire el birliğiyle meslektaşlarımızın bastırmasıyla ama Türk dünyada belki ilk kez bir gazeteciye böyle bir IŞİD'in elinde operasyon düzenlendi ve yağdan kıl çeker gibi aldı geldiler. Ben de ne yaptım? Borçluyum dedim. Ben bu mesleğe borçluyum. Ondan sonra biz olduk Rıza'nın askeri. Rıza bizim şeyimizdi, başkanımız. Ee, ne derse onu yaptık. Fakat bu yetmez. Ee, sizlere de bir şey yapmamız lazım. Tüm e, Türk e, fotojurnalizmine bir katkı sağlamamız lazım. Dedim ve bizim Mustafa Seven, biliyorsunuz e, uzun yıllar Milliyet'te beraber burada, burada galiba az önce
Şu anda burada mı?
Oturuyor şimdi.
fotoğraf çekiyordu. Evet.
Mehmet Bey'le birlikteler.
Mustafa Seven'le vesaire arkadaşlarla konuştuk, ne yapabiliriz? Ve şuraya çıktık. Biz Türkiye'de çektiğimiz fotoğraf Türkiye'de kalmamalı. Bunu ilk kıran foto muhabirliğinden Instagram fotoğrafçılığı diye bir şey çıkardı. İşte sosyal medya, sokak fotoğrafçılığı bir şey çıkardı ve dünyada bir numara olmayı başardı. Ama o basın fotoğrafçılığını biraz şey yapmak zorunda kaldı. Hani yani pasif tutmak zorunda kaldı. Basın fotoğrafçılığını biz nasıl yapacağız? Nasıl öne çıkaracağız? Getty ile anlaşma yaptık. Demirören e, medya olarak önce Demirören Görsel Medya Direktörlüğünü kurduk. Bütün fotoğrafları bir araya top, foto muhabirlerini bir araya topladık. Getty Image'la bir anlaşma yaptık. Getty Image'la,
Getty İmaj'ın ne olduğunu söyleyebilir miyiz?
buyurun.
Getty İmaj'ı açıklar mısınız?
Getty Image e, doksan üç yılında kuruldu ama e, dünyanın en büyük, en geniş fotoğraf arşivine sahip bir ajans. Ve çok ciddi kuralları olan bir ajans. Eğer sizin fotoğrafınız bir fotoğrafçı olarak, foto muhabiri olarak Getty Image'da yayınlanıyorsa siz level atlamışsınızdır. Birinci ligdesinizdir artık. Getty Image. Şimdi biz ne yaptık? Ben on yedi ay sürdü. Kabul etmiyorlar bizi. on yedi ay Getty Image'la ben pazarlık yaptım. Öyle bir noktaya geldi ki kendi grubum bile dedi ki ya biz bu kadar niye bunların peşine gidiyoruz ki? Vesaire. Ama o bir marka çünkü kendini kanıtlamış. Çünkü dünyaya açılmanın yolu.
on yedi aylık ısrarın sonu, sonunda biz e, Eylül ayında başladık ve şu anda son üç ayda da artık ciddi bir şekilde içeriye e, içerik yükledik. Hem video hem fotoğraf. Şimdi size hemen buradan bakıyorum, ayarladığım bunlar şeyden. E, bizim freelance fotoğrafçılarımız. Yine bu fotonun sağladığı bir şeyde tanıştığım İhsan Öztürk. E, nerede tanıştık abi?
Ali İhsan Öztürk. Van'da, Van, Ağrı, Ağrı'da.
Hayır şeyde, Ağrı'da tanıştık ve e, dedim ki işte bize sen fotoğraflarını gönder, biz Getty'ye ve e, Reuters A P'ye pazarlayacağız ama daha oluşum yok.
Doğu Beyazıt'ta.
Nisan ayındayız. Ve e, şimdi yerelden evrensele nasıl gidiyoruz? Tıkladım, görüyoruz şimdi. Lütfen şurayı okur musunuz? Ali İhsan Öztürk, D A Images. Bu arada bizim adımızda D A Images oldu. Biz yirmi üçünde lansman yapacaktık ama kısmet bugüneymiş. İlk kez size açıklıyoruz D A Images ama buna bir alkış rica edeceğim.
İlk kez burada.
Çünkü, çünkü bu bir, bu benim işim değil, bu sizlerin işi olacak ve bu bir milat olacak. Öyle iddiamız bu en azından. Şimdi Ali İhsan Öztürk, D A Images, Getty Image aracılığıyla. Ali İhsan Öztürk'ün, Ali İhsan Öztürk freelance fotoğrafçı, eski gazeteci olabilir ama freelance fotoğrafçı. Ali İhsan Öztürk çektiği bir fotoğrafla şu anda dünyanın en ücra Arjantin, Amerika, Londra, Paris tüm medya ve ajanslarına ulaşabiliyor. Çünkü bizler, bakın şey ne dedi, Eyüp abi ne dedi? Ben fotoğraf çektim, ajanstan gelmeden inanmadılar dedi. Evet, çok ciddi bir sorun bu bizde. Hala var. doksanlı yıllar, iki bin yirmideyiz, hala bu sorun devam ediyor. Ne yaptık biz şimdi? iki bin on ikide ben bir fotoğraf çektim Suriye'de, Rıza bilir. Milliyet'e üç beş sayfa oldu, ek sayfa yapıldı. Dünyanın en iyi fotoğrafı da seçildi. Türkiye'nin en iyi fotoğrafını da seçtiler. Ama burada kaldı. Türkiye sınırlarını Irak'a bile çıkamadı. Hani en Orta Doğu tarafına bile çıkamadı. Fakat bugün ne yaptık biz? Getty Image aracılığıyla sizlerin de, çünkü artık freelance fotoğrafçılara da D A Image olarak, Images olarak açığız biz. Burada bize aramıza katılanlar var. Ee, bizim adımıza da artık yani biz normal bildiğiniz freelance fotoğrafçı ve foto muhabiri olarak e, şey yapıyoruz, kadromuzu alıyoruz. Dolayısıyla çektiğiniz fotoğraf ve videolar mesela şey bizi bu şekilde A P, Associated Press, dünyanın en saygın, en büyük ajanslarından birisi. Associated Press. Ne yapıyor? Bizi nasıl tanıtmış işte burada. Biz daha Türkiye'de tanımıyoruz D A Image olarak, D A Images olarak. İki ay oldu. Sözleşmeyi yaptık. Videolarımız, Türkiye'den çektiğimiz videolarımız Associated Press amacı, aracılığıyla üstelik otuzar saniyelik, ellişer saniyelik hepinizin cep telefonuyla çektiği foto görüntüler.
Associated Press aracılığıyla dünyanın öbür ucunda. Bize göndereceksiniz. Biz alacağız. Bu, bu var, Getty Images bunu yapıyor ama bunun için İngilizce bilmek gerekiyor. Bir takım şeylerden geçmek gerekiyor. Kimse yapamaz bunu. Çok zor. Türkiye'de bununla uğraşan on kişi ya var ya yok. Bütün Türkiye'de. Ama artık on kişi değil bin kişi olacak. Çünkü Türkçe yapıyoruz, çünkü arkanızdayız, çünkü destekleyeceğiz. Bu da yetmez. Ne yaptık? Bir de kendi sitemizi yaptık. Kendi sitemizde şimdi e, Coşkun abiyle şeyde konuştuk. Dedi ki arşivin anlamından da biraz bahsedelim mi diye girdik. Arşiv bir fotoğrafçı için, bir kameraman için e, en önemli e, unsur değil mi abi? En önemli unsur. Şimdi biz burada ne yaptık? D A Images diye, D A Images nokta com diye bir e, site kurduk. Çok e, bir yılı geçti buna başlayalı. Çok zahmetli ama burada bir, sizlerin fotoğrafları olacak. Biz burada pazarız. Siz gireceksiniz, fotoğrafınızı yükleyeceksiniz. Dünyanın dört bir tarafına Türkçe ve İngilizce. Artı bizi kim pazarlıyor burada? Bakın az önce gösterdim. Kimin e, bizim şeyimiz ki? E, siz söyleyin. Az önce gösterdim, bir dakika. Biz A P ile tanınıyoruz. Bizim partnerimiz A P ve bizi bu şekilde anlatıyor. A P dünyaya, dünyada sadece yirmi dört medya kuruluşuyla anlaşmış. yirmi beşinci biziz. Anlaşmıyor. Ha biz nasıl anlaştık? Onu da artık e, Allah yardım etti diyorum. Gerçekten büyük şans. E, burada mesela arşiv fotoğrafı. Biz bunları tabii buradaki fiyatlara şey yapmayın. Bunlar sadece şu anda deneme fiyatları. E, yani şeyinizi karıştırmasın diye. Bu çok özel bir fotoğraftır. Hürriyet'in arşivinden. Hürriyet'in arşivinde bu arada dört milyon taranmış, temizlenmiş fotoğraf var. Milliyet'te bir o kadar. Posta, Fanatik bir o kadar. Kanal D ve C N N Türk bir o kadar. Ee, bu arşiv görüntülerini biz dedik ki niye dursun? Altının üstünde yatıyoruz. Satışa çıkaralım. Hem değerlensin çünkü bin dokuz yüz kırk sekiz yılından bugüne Hürriyet geliyor. bin dokuz yüz elli yılından bugüne Milliyet geliyor. doksan üç yılından bugüne Kanal D geliyor ve Kanal D T R T'den sonraki en ciddi video arşivine sahip Türkiye'de. Dolayısıyla niye dursun bu? Biz bunu satışa çıkarıyoruz. Şimdi bunu bir şekilde altını değerlendirmeye karar verdik. Ve böyle bir e, oluşuma girdik. Bunu da tek başımıza yapmamız mümkün değil. Bunu ben tek başına yapmadım. Arka tarafta elli dört arkadaşım var. Bunun yirmi beşi foto muhabiri. İşlerinde Rıza da var. Sağ olsun, desteklerini de görüyoruz her türlü. Ee, Ama sizlerin de destekleri önemli. Biz büyüyeceğiz. Bizim iddiamız bu. Biz diyoruz ki Türkiye'de bu kadar fotoğrafı seviyoruz, bu kadar fotoğraf çekiyoruz ve bu saatte, bu saatte fotoğraf konuşuyoruz. Geldik Antalya'ya, fotoğraf konuşuyoruz. Bakın kimse denize, havuza, bir yere sigara içmeye gitmiyor. Buradasınız ve bizi dinliyorsunuz. O zaman e, biz umutluyuz. Biz e, fotoğrafımızı dünyaya pazarlayalım. Bunun için de işte pazar alanı.
Evet, bir senden küçük bir ricam var.
Buyurun.
Ee, bize nasıl sana ulaşacağımızı, e, D M H'a nasıl ulaşacağımızı basit, sade biçimde anlatır mısın? Bir de ne tür çalışmalar? Çünkü hepinizin fotoğrafta belli bir bakışı var. Fotoğraf alanları farklı. Hangi türde fotoğraflar olduğunda, yani mesela güzel bir manzara olduğunda, güzel bir aktivite olduğunda, güzel bir, e, dediğim gibi başka insan ve canlı ilişkisi olduğunda bunlar gelebileceği gibi arşivinizde yakınlarınızın size bıraktığı, bugüne kadar göz ardı ettiğiniz bir dönemi anlatan fotoğraflar da olabilir. Ben çok açık söylüyorum, demin Bünyamin söyledi. Arşivle işte Habitat T V'yi kurduk. Daha önce İş T V kurmuştuk. Arşivle YouTube'a ortalama haftada iki tane gençlerin de izlediği program yapıyorum. Yani yarın sabahleyin bin dokuz yüz seksen döneminin öncesi o siyah beyaz yıllar dediğimiz dönemi arşiv fotoğraflarını veriyorum. Bizden öncekileri iyi anlatamazsak, iyi yorumlayamazsak bizden sonrakilere bırakacak hiçbir şeyimiz yok. Bu ne han hamamdır, ne paradır, ne evdir, ne başka şeydir. Bu geleceğimize ilişkin öz eleştirimiz dahil olmak üzere yaptığımız doğru ve yanlışları, e, belgeleyip göstermektir. Ve bu da birincilikte fotoğrafla olur. Evet.
Şimdi e, fotoğrafa dair her şey kabulümüz. Kurgu fotoğraf dahil. Biz bu arada söylemeyi unuttum. Tabii zaman sıkıntımız da var. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Biz D M C'si olarak Türkiye'de ilk defa e, stok fotoğrafçılığına başladık. İmaj fotoğrafçılığı. Bu nedir? E, iki cümleyle özetleyecek olursak, biz aylık Hürriyet nokta com nokta tr, Milliyet nokta com nokta tr ve bunların gazete tarafı ve televizyon tarafı on bir mecramızda yaklaşık on bine yakın aylık, on bine yakın, tanesi bir dolardan elli sentten üç dolarda değişiyor. on beş dolara kadar çıkıyor. İmaj fotoğrafı kullanıyoruz. Nedir? Elinde kalem tutan bir hemşire, emekli bir çift e, veyahut da işte para sayma makinesi vesaire. Stok görüntüler, stok fotoğraflar. Biz bunları satın alıyoruz yurt dışından.
İthal ediyoruz yani. Yıllardan beri ithal ediyoruz. Biz dedik ki, biz dedik ki ne yapalım? Kendimize en azından üretelim. Demirören Medya olarak kendimize en azından e, üretelim. Sonra bir baktık ki kendimiz ürettiğimizi biz satabiliriz de. Çünkü bir şeyi kalem, bir kalem fotoğrafını bir kere bir dolardan bir kere değil elli kere, yüz kere, bin kere satabilirsiniz. Ve e, dola, aklınıza gelen her türlü fotoğrafı açığız. Ve imaj fotoğraf, şu anda imajda da seksen bin tertemiz, kaliteli imaj fotoğrafına ulaştık ama seksen bin yetmez. En yakın rakibimiz otuz milyon. En yakın rakibimiz Shutterstock otuz milyon. Dolayısıyla ama başlamak gerekiyordu bir yerden. Burada size account vereceğiz bu sitede. Yani isteyene, katılmak isteyen girecek, sözleşmeyi kabul edecek ve kendi hesabını kendi, ya ora-, orası sizin pazarınız olacak. Buradan e, söz alacaklar var e, hanımefendi, bakar mısınız? Söz almak isteyenler var. Mikrofonu götürebilirsek. Yani soru sormak isteyen daha doğrusu.
Evet, bir beş dakika sınırımız var.
E, bu account'la gireceksiniz, kendi fotoğrafınızı yükleyeceksiniz. İsterseniz sileceksiniz, fiyatını da siz belirleyeceksiniz. Oradan e, belli bir payla düşünün ki N on bir bugün nasıl yapıyor, hepsi burada nasıl yapıyor? Bunun gibi burası bir pazar yeri dediğim gibi. Ama biz sizi yönlendireceğiz. Yani fotoğrafçılarımızı yönlendireceğiz. Neyi, bu, bu haftanın konusu nedir? Onu e, o konuda yardımcı olacağız. Bu, bu anlamda Getty bizim için okul oluyor. Getty de bizi eğitiyor bu arada. Yani biz Getty'den kazanıyoruz, kazanmaya başladık ama hiç önemsemiyorum, kazanmaya da biliriz ama Getty bizim için şu anda okul gibi. Çünkü dünyanın en iyisi bu, bu konularda en iyi onlar yapıyor. Ünlü fotoğrafı olabilir, manzara fotoğrafı olabilir, e, efendime söyleyeyim. Aklınıza gelen her türlü fotoğraf olabilir, çocuk fotoğrafı olabilir. Ve bunun için ulaşmanın yolu b images nokta com yazdığınızda zaten bize şu anda açık, bize ulaşabilirsiniz.